İmam Rabbani, İmam Rabbani Müceddidi Elfisani Şeyh Ahmed-i Faruk-i Serhendi. bin beş yüz altmış üç senesinde Hindistan'ın Serhend şehrinde doğan ve zamanının müceddidi olan İmam Rabbani, yaşadığı devir ve sonrasında Kur'an'ın doğru anlaşılması için yazdığı eserlerle ve yaptığı sohbetlerle yüzyıllarca sürecek etki bırakmış çok önemli bir İslam alimidir. Küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip hafız olmuştur. İmam Rabbani, ilminin derinliği, üslubundaki samimiyeti ve hikmetiyle materyalist felsefenin etkisiz hale getirilmesinde ve Allah'ın varlığı ve birliği konusunun geniş kitlelere anlatılmasında çok etkili olmuştur. Zamanının dinsizliğine, Hindistan bölgesindeki sapkın fikirlere, sahte mehdilik akımları neticesinde yaşanan ahlaki çöküntüye karşı Kur'an ahlakını ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini savunmuştur. Din ahlakını hurafelerden arındırmak için büyük bir fikri mücadele vermiştir. Değerli İslam alemi İmam Rabbani, dönemin sultanının yanlış uygulamalarına karşı ayaklanmak isteyen halkı yatıştırmış, birlik ve beraberlik ortamının bozulmasını engellemiştir. Bu uğurda birçok kez hapishanede kalmış, bu ortamda dahi Kur'an ahlakını anlatarak birçok tutuklunun Müslüman olmasına vesile olmuştur. Daha sonra fikirlerinin değeri anlaşılarak serbest bırakılan İmam Rabbani, bin altı yüz yirmi dört yılında vefat edene kadar yetiştirdiği öğrencileri ve eserleriyle İslam dünyasının aydınlanmasına vesile olmuştur. beş yüz yirmi altı mektubunun toplanmasından meydana gelen üç ciltlik Mektubat isimli eserindeki değerli fikir ve görüşleri ve daha birçok eseriyle İslam dinine en güzel şekilde hizmet etmiştir. İmam Rabbani Hazretlerinin eserleri. bir. Mektubat. üç cilt olup beş yüz yirmi altı mektubunun toplanmasından meydana gelmiştir. Mektubattaki mektupların birkaçı Arapça, geri kalanların hepsi Farsçadır. iki. Reddi Revafıt. üç. İspatun Nübüvve. dört. Mebde ve Meat. beş. Adabül Müridin. altı. Ferkatul Avarif. yedi. Risale-i Tehliliye. sekiz. Erhi Rubaiyat-ı Abdülbaki. dokuz. Mearif-i Ledünniye. on. Mükaşefat-ı Gaybiye. on bir. Cezbe ve Suluk Risalesi. Sayın Adnan Oktar'ın üç Mart iki bin dokuz tarihli röportajından.
Ee, İmam Rabbani e, bütün e, tasavvuf ehlince çok sevilen, çok muteber bilinen, e, çok saygın, büyük bir alimdir. E, İmam Rabbani Ahmet Faruk Hazretleri Hindistan'ın Serhend beldesinde miladi bin beş yüz altmış üç yılında Aşure günü doğdu. altmış üç yaş- yaşadı. E, ona güzel hitaplar yapmışlar. Ulema-i Rasihin, Gavsul Vasilin, Eftal-ı Füdela, Kutbul Aktap, o devrin kutbu. Ali Cenap, Mazhar-ı Keramat, Cami-i Deracat, İmam-ı Tarikat, tarikat imamı diyor, Muktayı Ehli Hakikat bir zat idi. Dedeleri yirmi batın sonra Hazreti Ömer'e varır, Allah ondan razı olsun diyor.
E, benim ümmetim için sıla namlı bir kimse gelecektir. E, bu İmam Rabbani'ye baktığı söylenir bu rivayetin.
Evet.
Evet. Bu değerli insanın e, eserlerinde tasavvuftan çok güzel bahseder. Tasavvufun derinlikleri, incelikleri, e, bu maddenin hakikati, maddenin derinlikleri e, çok samimi ve candan güzel bir dille anlatılır. Çok imanlı, halis, samimi bir Müslüman olduğu eserlerden anlaşılır.
Evet.
Yani bu tarz alimler eserlerinde hemen anlaşılıyor. Samimiyetinden, candanlığından, e, emin uslubundan, candan uslubundan e, Hazreti Hızır'la defalarca görüşmüş bir insandır. Çok fazla harika halleri oluşmuş bir insandır. E, Mehdi hakkında da çok kapsamlı, çok detaylı izahları vardır.
İmam Rabbani'nin dilinden ahir zaman. İmam Rabbani, Kutlu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen hadisleri yorumlayarak ahir zamana ışık tutmuştur. Yazdığı yazılarında ve yaptığı sohbetlerinde ahir zaman konusuna büyük önem vermiş, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun kesin bir gerçek olduğunu bildirmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın özelliklerini detaylı olarak anlattığı eserlerinde tüm Müslümanları onun gelişiyle müjdelemiştir. Hazreti Mehdi velayetin en yükseğindedir. Cabir İbni Abdullah'tan rivayet edilen Mehdi'nin çıkışını inkar eden muhakkak Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirileni inkar etmiştir. Meryem'in oğlu İsa'nın inişini inkar eden de muhakkak kafir olmuştur. Deccal'in çıkacağını kabul etmeyen de muhakkak kafirdir. Muhbir-i Sıddık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin haber verdiği kıyamet alametlerinin hepsi haktır. Onlarda yalan ihtimali yoktur. Onlar arasında şunlar vardır. Alışılmışın aksine güneşin mağripten batıdan doğması, Mehdi'nin zuhuru, Ruhullah İsa'nın nuzulü. İmam Rabbani Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış tarihini Hicri bin dört yüz olarak bildirmiştir. İmam Rabbani, Hazreti Mehdi'nin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bin sene geçtikten sonra bin ile ikinci bin yıl arasında geleceğini bildirmektedir. Kur'an hükümlerinin kuvvetlendirilmesi, milleti yenilemesi bu ikinci bindedir. Bu davanın doğruluğuna adil şahit, Hazreti İsa'nın, Mehdi'nin bu bin içinde varoluşlarıdır. İmam Rabbani Hazretlerinin bu izahlarına göre Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi bu bin ile ikinci bin yıl arasında geleceklerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ümmetin ömrünün bin beş yüz seneyi aşmayacağını bildirdiğini haber vermektedir. Bu ümmetin ömrü bin seneyi geçecek fakat bin beş yüz seneyi aşmayacaktır. Buna göre İslamiyet'in hakimiyeti Hicri bin beş yüze kadar sürecektir. Dolayısıyla bin beş yüz bin altı yüz yılları arasında da bozulma yaşanacak ve ardından da kıyamet beklenecektir. İmam Rabbani bu konuyu açıkladığı diğer bir sözünde de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışının yüz yıl başında olacağını belirtmiştir. Zira onun Hazreti Mehdi'nin zuhuru yüz başlarında olacaktır.
Ümmeti Muhammed'in ömrü bin beş yüz seneyi aşmayacak ise Hicri bin beş yüz yılına ulaşmaya bir yüzyıl başı kalmıştır. O da Hicri bin dört yüz yılı başlarıdır. Dolayısıyla Hazreti Mehdi'nin çıkış zamanı Hicri bin dört yüzün başlarıdır.